Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Devam devam. Arkadaşlar bugün bir takipçimle birlikte trade yapacağız. Takipçimle karşılaştık aslında. Öyle diyebilir. Şu an trade atıyorlar. Bugün hem takipçimle trade videosu çekeceğim. Yani trade videosu gibi düşünebilirsiniz. Şu an Ege yanımda arkadaşlar. Ege sosyal deney yaparken arkadaşlar bana denk geldi. Bana sordu. Sosyal deneyde petini kaybetmiş gibi, yani başkası vermiş gibi yapmış. Ben de ona denk geliyor, denk gelmiştim. Sonra tam video çekecektim o zaman da Ege'ye denk gelmiştim. Videoyu durdurmuştum, kapatmıştım. Şimdi Ege ile beraber trade yapacağız. Ondan sonra Ege beni yanına çağırmıştı. Ben sosyal deney yapıyorum demişti. Ben de tam video çekiyordum demiştim ona. Sonra tanıştık, kanalıma abone olmuş. Teşekkür ederim Ege'ye de buradan. Teşekkür buradan da ona kalp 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 atıyorum. Yarım kalp yapabiliyorum. Başladım mı yazıyor? Evet yazıyor. Şimdi hadi trade'e başlayalım o zaman. Şimdi trade bekleyeceğiz. Burada ikimiz de Ege ile beraber. Bakalım atabilecekler mi? Bakalım trade atacaklar mı ya? Allah'ım daha demin bir trade geldi ama reddettim çünkü videoya başlayacaktım. Ege de burada F R Golden Penguin trade yapıyor. Ben de şimdi Ege'ye bir soru sorup geliyorum. Ben de burada şimdi Right Kitchen'e trade yazdım ve Ege ile beraber trade yapıyoruz. Ege trade aldı sanırım çünkü Ege'nin peti, Ege'nin peti benimkinden daha değerli olduğu için ben şu an e, bir şey alamadım. Hiç trade alamadım. Şu an video içerisinde. Durdurdum, aralar da alamadım. Burada domuz var. Daha demin e, bir arkadaşım Kaan'ın oyununa girmiştim. Bir bakmıştım. Orası zengin server. Resmen zengin server yok. Mega Shadow, Mega Frost, ondan sonra zürafa, Neon Bat olsun. Her şey var. Ya kral e, arı var. Kral arı hem de megası var. Orada o dehşet bir şey var. Bir de Safari Egg var. Farm Egg var. Ben tam adlarını bilemiyorum. Ben iki dakika e, tamam. Ege bana bir şey yazdı. Tamam. Ege iki dakika bekliyoruz. Ege video içerisinde yazamıyorum. O yüzden kusuruma bakma. Kimseye yazamıyorum. Ancak videoyu durduruyorum, öyle yazıyorum. Çünkü kamera elimde biraz zor çekiyorum. Ya trade alamadım ben. Üzülüyorum ama. Bekliyorum. Bu arada arkadaşlar Ege'nin de yarın doğum günüymüş. Oradan da bunun doğum günü, Ege'nin doğum günü kutlarsanız ben çok seviyorum ve bir trade aldım. Elena alttan tire Oscar.
Dan bana bir adet trade geldi. Right içine koydum. Hmm, tavşan koydu. Sonra narwhal. Gene bir tavşan türü. Sonra şeylerden falan. Arkadaşlar bakın, bu teklife right pet alamazsınız. Bence alamazsınız. Ben bu teklife right pet vermem. Anca bu teklife ne ultra rare ya da anca legendary böyle biraz daha çabası, biraz daha böyle ultra rare falan petler koyarsa anca legendary bir pet ulaşabilir. Eğer right, e, şey right pet almak isterse legendary pet vermeli bence. Ya da üç dört tane falan ultra rare pet koyması lazım right pet'e. Neyse, çok uzattım lafımı. Bana bir tane şey geldi şu ana kadar trade. Ya Ege, sana geliyor mu trade'ler? Ege burada duruyor. Ege, niye duruyorsun? Bu arada ev videosu çekeceğim Ege ile benimkini, bakalım ne olacak. Ben de böyle arası videolar çekiyorum. Takipçilerimle video çekmeyi çok seviyorum ya. Niyeyse bilmiyorum. Çok güzel geliyor bana takipçilerimle video çekmek. Geçen de bir takipçime video çekmiştim. Yanlışlıkla silinmiş. O takipçime de silindiği için üzgünüm. Arkadaşlık isteği de atmamıştı bana ya. O zaman göremedim takipçimi. Melisa diye bir takipçimi. Buradan selam olsun ona da. Gerçekten üzgünüm Melisa'cığım. Göremedik seni. Arkadaşlık isteğini kabul etmemişsin. Videoyu da atamadım ve sonra oyundan çıktı. Niye olduğunu ben de bilemiyorum. Melisa bana pet de hediye etmiştim. Ben ara sıra böyle takipçilerimden hediye alırım. Beni tanıyanlar falan ortaya çıkıyor. Sen benim için doğduğunu, ben de senden oldum. Ara sıra şarkı söylüyorum. Ya kimse trade atmayacaksa ben buradan yürüyüp gideyim. Kalbim acıyor, yüreğim acıyor benim. <laughs> Geri zekalı kafam, geri zekalı kafam, gene saçmaladım, neyse. Şu ben Dragon'a trade atmak istiyorum. Sen benim için doğduğunu, gitme Dragon'um. Ben Ege'nin peti için ne verirdim? Şu an hesaplama da yapacağım. Kendi petim için ne verirdim? Ya ben kendi petim için Turtle sevmiyorsam Turtle veririm, verebilirim bence. Right. Ya da normal. Ben normale bile vermeye kalktım bunu. Ben bunu bence Fly Ride bir Legendary Pet'e mesela. Fly Ride Unicorn'a ya da atıyorum. Evet, Hasan Sem'e. Hasan Semil. Pardon. Yanlış okumuşum ismini. Ben bunu mesela Fly Ride bir tane Dragon'a. Fly Ride Unicorn'a ya da Ride Unicorn'a. Unicorn olsa Ride. Ama Dragon olsa Fly Ride. Bazen ben bu normal e, şeye hatırlarsınız, ben belki bilmiyorum o videomu izlediniz. Ben geçen de e, Starfish'i şeye trade demiştim. Fly Ride Dog'la trade demiştim. Belki hatırlayanlar hatırlar, bilmiyorum videoyu attım atmadım diye. Starfish'i Dog'la trade demiştim Fly Ride.
Yani çok da önemsiz değil bence yani. <laughs> Çok güzel yapmıştım. O videom çok güzeldi. Ya şu Dragon'u trade atmak istiyorum. Bak bak bak. Emoji koymuş bir de adına. Ben Dragon'u zor trade atacağım. Belli. Ana tekte attım. Ya şu anda bir trade yapıyormuş. Neyse. Ege geldin mi oyuna geri? Ege geldi. Ege hoş geldin. Sana selamlarını yazıyorum buradan. Hoş geldin. Ha ha kötü arkadaş. Ha kötü abla. Ha ha. Ege'ye de trade yap sen de. O da yazıyor. Trade for a golden penguin yazıyor. Ben öyle okuyorum. Good offer yazsaydın. Güzel teklif istiyorum yazsaydın keşke de. Çünkü ben Kitsune'ye ne teklif, en düşük ne teklif aldım biliyor musunuz? Kitsune en düşük böyle e, cat, dog, kedi dog almıştım en düşük olarak. Ya bunu da vermezsiniz. Hani ride ya da fly ride, hani Neon fly ride, hani mega fly ride. Ben o senesi biraz abarttım. Anlayacağım da yani. Evet böyle şu arkadaşı trade atacağım. Ee, şey M C olan arkadaşı trade atacağım. Seni çok seviyorum arkadaş. Daha demin de bir arkadaşı videoyu aldım. O videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Çok iyi düşünüyorum. Hem de çok çok iyi düşünüyorum. Neyse. Trade for a Golden Penguin diyor. Hani Ege'ye ne teklifler aldığını soracağım ben. En yüksek ne teklif aldım? Bana teklif vermedi. <laughs> F R Panda yazıyor. Şöyle ben yazayım. Çünkü benim en yüksek teklifim Arı Penguin'di. Ege, pardon ben buna yanlış yazdım. Cat de en düşük aldım. Ben de iki trade aldım ya şurada. Dragon'la trade açtım. Dragon'la kaçma. Dragon'la, Dragon'la, Dragon, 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 lanet Dragon. R yazıyor, arı yazıyor. Wow. Wow. Sen benim, sen benim için doğdun, ben de senden o. Bu F R olsaydı ben de bence gayet gayet konuşamadım. Gayet güzel teklifler alabilirdim bence ama F R değil işte ya. Bana beni buradan duyan Flypet olan kişilere sesleniyorum. Bana Flypet verir misiniz? Lütfen şu ponçikliğe bak. Şuraya bak, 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 bak. Çalışkan benim gibi. Ben hiç çalışkan değilim. Bir senemi şeyle atlattım zaten. Koronavirüs nedeniyle bildiğiniz gibi. Kaçıncı sınıftaydınız? Bir sene atlattınız. Neyse. Şu an ben normalde ikinci sınıfta olmam gerekiyordu ama değilim. <gasps> Nightbot var burada. Ben yana hesap açmayı düşünüyorum. Ama açamıyorum bir yandan da. Pet please, pet please kardeşim. Bazı birkaç tane daha petim olsaydı ama rankımını falan. Petlerim olsaydı sana verirdim. Bu arada paramı bakın. Den den den.
Ben de senden oldum, sen de benden oldun. Bu arada bence Ege'ye Fly Right Golden Penguin için ne verebilirlerdi? En yüksek teklif ne olarak şey yapabilirlerdi diye söyleyeceğim. Ama videonun yavaş yavaş sonuna geleceğim. Uf, bu arkadaş gene bana trade attı. Şu arkadaşın da trade'ine bakalım. Hmm. Evet şey yok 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 yok. Neyse, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Gel Ege. Arkadaşlar, bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Bye.